Herkese selamlar arkadaşlar. A yüz bir Tekstil Ürünleri ve Mutfak Gereçleri kataloğuna hoş geldiniz. Umarım kendinize uygun bir şeyler bulabilirsiniz. Haydi hep birlikte incelemeye başlayalım. Çift kişilik pamuk nevresim seti iki yüz altmış dokuz T L. Tek kişilik pamuk nevresim seti iki yüz dokuz T L. Bulaşık altlığı farklı renk ve desende yirmi T L. Keçeli ütü masası kılıfı kırk T L. Beşli bayan soket çorap elli T L. Bayan sporcu çorap tayt takımı yüz yirmi dokuz T L. Bayan sporcu İspanyol paça pantolon yüz T L. Bay Nova Sabo terlik yetmiş T L. Bayan Nova Sabo terlik yetmiş T L. Bay sporcu tişört yüz T L. Bay sporcu şort yüz T L. Singer dikiş makinesi bin yedi yüz doksan dokuz T L. Homend el blender seti beş yüz T L. Arzum çay makinesi dört yıl garantili altı yüz yetmiş dokuz T L. Arzum Türk kahvesi makinesi dört yıl garantili altı yüz kırk dokuz T L. Kiwi mini tost makinesi iki yüz kırk dokuz T L. Arzum el mikseri dört yıl garantili iki yüz doksan dokuz T L. Kiwi elektrikli süpürge yedi yüz T L. Aprilla şarjlı saç ve sakal kesme makinesi yüz kırk dokuz T L. Beğenip abone olun. Önce sizin haberiniz olsun. Hoşça kalın.